Hayır, hayır, öyle değil. İlerleyen yaşlar için söylüyorum.
Dur. Karşıya bak, uzat bakalım kollarını. Avuç içi karşıda. Aferin sana. Evet, karşıya bak. Dengeni bozma, dengeni bozma.
Aşağıya doğru uzat. Evet. Bırak. Göster bana. Bırak. Bakayım. Diğer elinle de kızım sıkıyorsun. Uzat kolunu. Evet. Sık, güçlü.
İşiniz zor. Hadi geç bakayım yan tarafa.
Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüze bağlı çok amaçlı spor merkezimizden herkese selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Yetenek taraması projesi devam ediyor. Malumunuz sizler de görüntü aldığınız gibi bakanlığımızın sportif yetenek taraması ve spora yönlendirme projesi devam etmekte. Bu yıl gerçekten 3. sınıfların tamamını tarama hedefi koymuştuk. Yaklaşık 9500 öğrenci hedefimizden şu anda yaklaşık 7000 öğrencimiz tarandı. Yıl sonuna kadar 9500 öğrencinin tamamı taranmış olacak. Tabii 2017 yılında başlayan projemiz şu anda tüm hızıyla devam ediyor. Yaklaşık 30 bin civarında Elazığlı öğrenciler tarandı. Bu taranan öğrencilerimizin içerisinde gerçekten çok yetenekli çocuklarımız oldu. Biz bunları birçok branşa yönlendirdik. Hakikaten ülkemizin gelecekteki milli bayrağı dalgalandıracak ve ay yıldızlı formayı giyecek çok yetenekli sporcularımız çıkmaya başladı. Ben bu açıdan sportif taramayı ve yetenek taramasını önemsiyoruz ve uzman kadromuzla birlikte Elazığ'da bu hedef doğrultusunda ilerliyoruz. Ben emek veren tüm arkadaşlarıma, kurum ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
Üçüncü sınıflarla geldik.
Yani burada koştuk, sonra güzeldi yani bence. Genellikle burada yeteneğimizi bulmak için geliyoruz buraya.
En çok neyi iyi yaptın? Sana ne söylediler?
Yani topu atmayla koşmayı çok iyi yaptım galiba.
Evet, seni tanıyalım. İsim, soyisim, kaç yaşındasın?
Adım Beril, soyadım Yüzbaşı. 9 yaşındayım. 3. sınıfa gidiyorum. Buraya TÜZYAM Okulu'ndan geldim. Burada koştuk, zıpladık, böyle toplar attık. Yani bence iyi yaptım. Benim istediğim jimnastik veya tenis çıkması ama eminim ki jimnastik veya tenis çıkmıştır. Burada herkes kendi yeteneğini keşfetmek için geliyor. Kendi boyunu, kilosunu, koşmasını ve top atmasını ölçüyor. Sonra yeteneğini görüyor.